Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece pompalı ile win alma şey deneyeceğiz işte. Challenge mı denir ne denirse. Hemen pompalı geldi lan. Helal olsun. Pompalının hariç başka silah kullanmayacağım. Adamda şu an UMP var ve buradan sıksam büyük bir ihtimalle vuramayacağım. O yüzden bütün garanti oynayacağım. Neyse bunu sallayalım. Arkaya gidelim. Arkayı temizleyelim. Kral sakin ol, ben orada değilim. Ne yaptı o daha demin o? Buradan bir ses aldım. Yanlış anladıysam. Bir tane daha arkadaşlar var. Şuradaki adam çok pis sıkıyor. Buradan girmeyi düşüneceğim. Buradan gireceğim hatta. İçeride adam var büyük ihtimalle. Onun dolan. Ölüyordu. Gidelim vuralım şunu da. Kardeşim sakin ol. O M4 layığı gibi sıkan birisi vardı. Bence bizi öldürecek. Ona dikkat edelim.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Arkamızı önümüzü kollayalım yani. Tırstım ondan. Ağaç gibi sıkıyordu. Bak bak, aha. Bir şey daha vardı. Arap bir de. Patlar mısın? Patlarsın.
Ama bu o değildi. Bu da pusucu. Açmış onu. Uf. Var ya son anda. Yemin ederim son anda.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Hiçbir şey de bilmiyoruz. Ben sana söyleyeyim. Bizden hiçbir şey olmaz. <laughs> Hiçbir şey olmaz abiciğim. Bu kafayla gidersek.
Atla. Canım az, atla. İşte bu ya.
İşte bu be! İşte bu!
Evet, bu takım drive yapar mıyım?
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Yapamam. Sen kimsin drive yapacaksın Atayo? Anca bunu yaparsın. Geç. Oğlum ya tam da adamın koşu yoluna atmıştım ya. Çok inanmıştım ya. Ben şerefsiz yüzünden.
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan her şey yapabilir.
Anasını satayım. O benimdi lan. Kimi çaldı ya? Muammer'i ne yapıyor sabahtan beri Amer'i? Bir orayı bir burayı. Ne yaptın lan abi? Alan dışı ki. Mecbur bu adamın lootuna gelecek o. Ben hatta şöyle de pusarım. Sonra da bombamı çeker atarım. Aha bak bak bak. Dedim ben abi o bomb oraya gelecek dedim ya. Bu kadar ya. Ama bu değildi AMR'li. Ya ama AMR'li bu değildi ya. Keşke gitmeseydim ya. Neyse arkadaşlar, elimden bu kadar geldi. Diğer videolarda daha güzel içeriklerle sizi bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.